Öncesinde ise Ahlatcı Yatırım Menkul Değerlere dönelim. E, Araştırma Müdürü Barış Ürkün bizimle beraber bu sabah. E, Barış Bey, Fed'i geride bıraktık ve önümüzde enflasyon raporu var. Bir yandan da bilançoları küresel çapta ve içeride takip ettiğimiz bir ajanda söz konusu. Özellikle tabii Fed'i nasıl yorumladınız ve enflasyon raporundan neler beklersiniz, onları alalım isterseniz.
Günaydın, iyi yayınlar diliyorum öncelikle. Evet, yani bugün itibariyle piyasaların bulacağı yön açısından herhalde öncelikle bir Fed'in dünkü toplantı sonuçlarına biraz değinmek lazım herhalde kısaca. Yani tabii baktığımızda piyasalar özellikle dünkü Fed toplantısından varlık alımlarının ne olabileceğine ilişkin, azaltılıp azaltılmayacağına ilişkin ve bununla ilişkili bir takvimle ilgili bir şeyler bekledi. Ve baktığımızda bununla ilgili piyasanın tam anlamıyla bu noktadan beklentisini karşılanmadığını gördük aslında. Yani bu noktada dünden önceki önceki toplantıya baktığımızda orada girdiği Fed'in kalıptan çok fazla çıkmadığını, varlık alımıyla ilgili her ne kadar azaltımla ilgili konuşmaya devam ediyor olsa da ekonomik anlamda ilerleme kaydedilmiş olsa da ki bunu Powell yorumlarında dile getirdi. Özellikle istihdam konusunda hala tam toparlanmanın gerçekleşmediğini, maksimum istihdam hedefine ulaşmayı beklediklerini, enflasyonda da yine yükselişi takip ettiklerini fakat yüzde iki hedefine tekrardan gelmeye noktasına ulaşmayı beklediklerini söylediler. E, bu noktada da aslında varlık alımıyla ilgili net bir ifadeyi bununla ilgili olarak vermediklerini gördük. Sonuç itibariyle bakıldığında istihdam hedefine ulaşana kadar Fed'in destekleyici para politikasını sürdüreceğine dair mesajını da hem toplantı metninde hem de Powell'ın açıklamalarında dile getirmiş olmasıyla birlikte piyasa aslında bunu yine bir güvercin duruş olarak algıladı ve bunun akabinde de riskli varlıklara tekrardan alım yönlü hareketlerin geldiğini ve dolar endeksinde de aşağı yönlü hareketlerin biraz da hız kazandığını gördük. Yani piyasa Fed açısından bakılırsa şu andan itibaren aslında özellikle Jackson Hole toplantısı ve daha sonraki aşamada Eylül ayına kadar geçecek, o toplantıya kadar geçecek sürede özellikle piyasaların takip edeceği en önemli nokta burada gelecek olan yeni veriler ki zaten Powell'ın açıklamasında dile getirdi. Yani varlık alımının azaltılması ile ilgili olarak gelecek veriler bu noktada önemli olacak. Ve bu verilerin en önemlisi de tabii ki önümüzdeki ilk istihdam, tarım dışı istihdam raporu, aynı zamanda enflasyonda gelecek yeni seviyeler olacak ve buna bağlı olarak da piyasalar bu verileri daha fazla yakından takip edecek ve bu noktada piyasaların da dalgalanma boyutunda bu veriler eşliğinde arttığında görmeye şahit olacağız gibi gözüküyor. Yani kısa vadede baktığımızda ise bu görüntüyle birlikte başta da bahsettiğim gibi Asya piyasaları bugün artıda, A B D vadelerinde de biraz karışık görünüyor ama nispeten negatif olmayan bir görüntü de şu anda hakim olduğunu görüyoruz. Bu açıdan bakarsak da yurt içi piyasalarda da vadeli işlemlere baktığımızda yüzde bir civarında bir yükselişle şu anda hareket ettiğini izliyoruz. O açıdan yurt dışı piyasalarda gözlenen bu seyirle birlikte yurt içi endekste de yukarı yönlü seyrin bir miktar daha bugün itibariyle olması ihtimali göz ardı etmemek lazım. Dün itibariyle bin üç yüz altmış seviyesi bir direnç noktasıydı. Benim dün de bahsettiğim gibi on dört Haziran'dan gelen kısa vadeli düşüş trend direnciydi. Bunun biraz üzerinde tamamladık günü ve e, muhtemel ki endekste de güne pozitif başlangıç yapacağız ve yukarı hareketler devam edecek olursa gün içerisinde bin üç yüz altmış üzerinde tutunmayı burada görmemiz lazım. bin üç yüz yetmiş beş bin üç yüz seksen beş direnç seviyelerini yakından izlememiz gerektiğini açıkçası düşünüyorum. Tabii buna ilave olarak demin de bahsettiğim gibi bilanço dönemine girdik. altı aylıklar itibariyle baktığımızda da gelecek olan bilançolara bağlı olarak hisse bazlı hareketlerin zaman zaman endekste de hareketlilikleri artabileceğini, artırabileceğini de göz ardı etmemek gerekiyor. Diğer taraftan tabii saat on buçuk itibariyle enflasyon raporunu tabii takip ediyor olacağız. Burada tabii bizim beklentimiz son bir önceki enflasyon raporunda yüzde on iki nokta iki olarak belirlenmişti yıl sonu enflasyon hedefi. Yani enflasyonda geldiğimiz nokta itibariyle yüzde on yedinin üzerindeyiz. O açıdan baktığımızda Merkez Bankamızın yıl sonu enflasyon raporu için, enflasyon raporunda yıl sonu enflasyonu için yukarı yönlü bir revize yapmasının güçlü bir beklenti içerisinde olduğunu söylemek lazım. Yani bu şekilde bir beklentiye sahibiz. O açıdan hem bu enflasyon revizesi aynı zamanda Sayın Kavcıoğlu'nun yapacağı açıklamalar piyasalarca dikkatle takip edilecektir. Özellikle ileri yönelik olarak enflasyon beklentine dayalı para politikasına ilişkin verecek mesajlar özellikle Türk lirası varlıklar açısından yakından e, takip edilecektir. Kur tarafına baktığımızda özellikle dünkü dolar endeksi hareketi ki şu anda da aşağı yönlü hareketini devam ettiriyor. Bununla ilişkili olarak bir miktar elli günlük üstel hareketli ortalamanın altına doğru bir iniş var ve sekiz elli üçün biraz daha altına doğru bir hareket e, meydana geldi ki elli günlük hareketli ortalama oradaydı şu anda. Yani bugün saat on buçuktan sonra dolar T L tarafındaki hareketleri biraz daha yakından izlememiz lazım. Özellikle aşağıda sekiz elli sekiz, sekiz kırk sekiz destekleri önemli. Biraz daha aşağıda sekiz kırk beş daha önemli bir destek noktası. Açıkçası sekiz elli sekiz kırk beş aşağıda önemli desteği izlememiz gerekiyor. Bugün yukarıda da özellikle sekiz elli beş ile sekiz altmış beş direncinde yakından takip edeceğiz. Özellikle bugünkü verecek mesajlara bağlı olarak buradaki hareketleri buna göre takip etmek gerektiğini düşünüyorum diyerek sözü tekrardan size devredeyim.
Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler Araştırma Müdürü Barış Ürkün, çok çok teşekkür ederiz değerlendirme.